Dur. Şimdi bu e, uzun süre anlamlandıramadık biliyorsunuz.
Hı hı.
Konserde bunu niye yapıyor? Niye yapıyor? Anlamlandıramadık. Bu bir e, şey olarak, psikiyatrik bir e, an olarak değil mi? Sen gördün mü, izledin mi?
Gördüm. Hatta benim ekibimden de arkadaşlarım kendisine eşlik ediyor sahnede. Bana şöyle geliyor. Biz bunu tabii telefondan duyuyoruz. Telefonun küçücük hoparlöründen duyuyoruz ama o ortamda olmak, o davul, o bası hissetmek. Ben de evdeyken mesela bazı şarkılara gaza gelip böyle mutfakta ah falan yapıyorum yani.
Ama burada bir şeye sinirleniyor gibi.
Ya da belki de tam olarak hazzını alıyor. Onu tabii sormak lazım arkadaşlara, dedikodusunu alırız.
Ya da böyle hani rock starlarının filan böyle bir kendilerinden geçip hani saçları filan böyle ya da vücutla bir ifadeye giriyorlar.
Evet. Evet, evet o da olabilir.
Biz izlemedik ama bir izlesek biz.
Çok özür dileriz efendim, biliyorsun.
<laughs> Doğru, biz bayağı izlemişler olarak spoiler da verdik yani şu anda bu
Hayır merak ediyoruz. Neyin üzerine, <laughs>
Evet, evet.
arada.
neyin üzerine konuştuğumuzu çok merak ediyorum şu anda. Ben neler olduğunu.
Evet. Dur. Evet.
Bence çok tatlı ya.
Evet.
Değil mi?
Ha?
Çok tatlı bence.
Evet, garip yani bu çok dolaştı. İnsanlar bunu anlamaya çalıştılar. İşte sosyal medya buna imkan veriyor. E, bazı şeyler bağlamından da koparılıyor. Çünkü kızcağız önünde arkasında ne dedi, ne yaptı, ne oldu falan bilmiyoruz. O bölümü alıyoruz <laughs> falan ee, ne saçma filan diye bakıyoruz. Peki şimdi burada da Rafet El Roman e, benim bir programıma geldiğinde ne oldu ya dans etmeye mi çalışıyorsun filan deyince uzun bir dans gösterisi yapmıştı. Çok güzel dans eden bir insan gerçekten bunu seyircilerine mahrum bırakmıyor. Gerçekten dans etmeye devam ediyor bugünlerde de görelim.
Helal vallahi. Müthiş.
Oh diyorum ben de.
Dur.
Bravo. Ben bayağı düşmüştüm yarısında.
Evet.
Denesem.
Yani burada belki bir artık belli yaş almanın da bir iddiası var herhalde değil mi?
Tabii.
Hı? Böyle çıkıyor, yaparım ben bunu diyor falan.
E yapıyor.
Evet. Çünkü e, ülkemize doksanlı yıllarda geldiğinde Almancılık tırnak içerisinde de, dediğimiz bir şeydi ve Almancıları e, şey yapıyordu, Almancı deniliyordu.
Hı hı.
Yani Rafet de böyle bir e, şey verdi, mücadele verdi. Hakikaten Türk medyasıyla.
Evet.
Bu önemli bir şey. Danssa dans, şarkıysa şarkı. Telaffuzu da bir ilginçti. Almanya'da büyüdüğü için e, orada onu da şey yaptı yani besteleriyle onu da kanıtladı, kanıtlamaya da devam ediyor. Evet. Efendim şimdi geldik sosyal medyadaki e, paralı tanıtım işlerine. Bu paralı tanıtım işlerinde kızları dans ettiriyorlar. Bu ne ayol?
Yani o reklamda oynamış olmak, o işe gitmiş, o, onu, o işin, o reklam işinin bir parçası olmak yetmiyor. Bir de e, herkesin önünde bakalım bir e, şeylerle, hareketlerle, devinimlerle markamızı destekleyin bölümü ki biz seninle hiç bu durumda kalmayız herhalde. Değil mi?
Sanıyorum tatsız da olur zira.
Evet, bizimki evet tatsız olur ama kızlara yakışıyor.
Evet.
Görelim. Dur. Danslar, figürler genelde ortak. Faya, faya, haya, haya. Hep genelde böyle yaya, yaya, e, yara, yara, e, ara, ara şeklinde dünyada hangi gerizekalı besteler varsa o bestelerle hareket etmek daha kolay oluyor herhalde.
Ototünsüz sokağa çıkılmıyor zaten artık.
Evet, evet. Böyle oluyor. Şimdi burada da yine bir tanıtım ve ücretli aktivite
Sana da ototune'u kullattılar ya abla. Başka bir şey
Ben ne dedim?
içerisinde bir diğer yıldızımızı
demiyorum. Vallahi var ya.
Ben
Helal olsun.
görüyoruz.
artık çok yoruldum o ototünden ya dinlerken.
İşte saç yapılmış, entari yapılmış ve ücretli aktivitede vallahi sen dans etmezsen olmaz denilmiş. Görelim. Dur. Şimdi burada ben tam olarak bir dans göremiyorum bu kızlarımızda. Bunlar Türkiye'nin çok önemli kızları. Yani hep böyle e, e, hadi zorla dansa kaldırılır ya, e, orada e, bir şey olmuyor. Yani dans etmeyeyim ama biraz devineyim. Ama bir de yalnız bırakılıyorlar ki herkes de bir şeyi alacak.
Tabii.
Değil mi? Bir hep birlikte bir dans söz konusu değil. Çok güzel dans eden bir kız halbuki. Ama herkesin ortasında bıraktığın zaman böyle az solist gibi bir çekingenlik, utangaçlık mı oluyor acaba?
Düğünde zorla dansa kaldırırlar istiyorsun.
Evet evet aynı aynı. Ya bir tedirginlik hissediyor musun sen de?
E, tabii yani <laughs> dans etmemiz lazım gibi.
Yani parayı da aldık. Yani e, o zaman bir faya faya ara ara e, yapmak lazım. Buyursunlar. Dur. Ondan sonra hemen bir faya faya ara ara yapıp sonra menajeriyle göz göze gelip e, yeter herhalde değil mi falan, parayı da aldık falan filan. Falan filan, ondan sonra gidiliyor. Değil mi?
Şu anda total e, yirmi milyonluk bir takipçi sayısına <laughs> mesaj gönderiyor Okan abi.
Nasıl olacak bu iş? Evet şimdi bakalım, bakalım.
Alayına isyan ya.
Dur, buraya geçmeyin. Bu evdeki danslar. Diğerleri e, şeyler, tanıtımlardaki, ekstra işlerdeki danslar diye bakıyoruz. Onlar da daha böyle bir e, hafif gücenik, e, damada bozulmuş gibi hafif gücenik şeyler yani.
<laughs> Gücenik.
E, oynattırmayın rica edeceğim falan. Aldık mı parayı? Aldık, aldık, aldık. Ne kadar, kaç dakika daha kalmam gerekiyor burada falan filan gibi bir şeyler söz konusu. E, zor.
Zor bu. Yani ben çok şey yapıyorum. Bu Türkiye'nin en ünlü yıldızları bunlar. Nasıl oluyor? Ne kadar zor bir şey. Yani böyle değildi. Hani bu doksanlar yıldızları filan meselesi var ya. Yani mesela e, böyle bir şey yoktu. Değil mi? Hatırla. Hiç kebapçı açılışına gittin mi hayatında?
Ama
Hayır canım.
Hayır.
onun yerine gidenler vardı işte.
Ama bunların hepsini ben kebapçı açılışına benzetiyorum işte.
Televolede bir şey vardı. Kategori vardı ama.
Bunların hepsi bana bu tür tanıtımlar markanın ne olursa olsun, o ünlü markalar falan ne olursa olsun bir insanı orada herkesin karşısına koyup <clears throat> Türkiye'nin en ünlü yıldızlarını sizin de biraz efendim dans etmeniz, oynamanız, e, kıpırdanmanız gerekiyor burada diyerekten bütün kameraların karşısına koyup o çocukları yalnız bırakmak orada çok fena. Buna katlanılmaması gerekiyor. Dünya yıldızlarında böyle bir şey yok. Dünya yıldızlarına hangi film galasında, hangi marka e, şeyinde e, ne derler e, tanıtımında Angelina Jolie'leri, bilmem neleri, şunları bunları, e, Jennifer Lopez'leri böyle bütün kameralar karşısına geçmiş ibibik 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 diye görüyoruz böyle küskün gelin gibi. Böyle bir şey yok. Bu Türkiye ne acayip bir şeydir. Yıldızımız ulusal bir yıldızsa ulusal yıldıza sahip çıkalım. O böyle önümüzden rüzgar gibi geçsin. Daha biz fotoğraf çektiremeden geçsin önümüzde. Bir de şöyle bir şey var. Gider herkes de fotoğraf çektiriyor. Sonra da Instagram'da yazıyor. Ay inanamıyorum. O ne güzellik. O ne güzel figürler. Aa, aa, şu anda anlatamayacak kadar perişan oldum seni görünce filan. Ne, ne oluyor? Bunları mı yiyorlar bunlar? Instagram'da yazılanları yiyorlar mı acaba? Çok merak ediyorum.